Sinirliydi. Sazdan aldı sinirini, ben gördüm. İki tane türkü söyledi ya, sanki sazı değil beni diyordu. O derece saza yekindi, yekindi, yekindi. Elinden gelse sazı var ya kıracaktı. O dereceye geldi. Ben biliyorum çünkü damarları şişti şurada. Şah damarı var. O şişti, patlayacaktı sinirden. Bir sigara içsin, bir sakinleşsin. Ben Murat abimi anlıyorum ben. Murat abimi çok iyi anlıyorum da. Elden bir şey gelmiyor.
Aa bak Duran Ceylan abimiz geldi.
Elden bir şey.
Murat abi bir türkü söyle, işimi gücümü bıraktım. Tekrar yayına geldim. Türkü söylemeni bekliyorum.
İki tane türkü söyledi Duran abi senin için inşallah yükleyeceğim. Bak kameramız orada, profesyonel kameramız çekim yapıyor. Şu an canlı yayın net olmayabilir, ses net olmayabilir, görüntü net olmayabilir. Lakin senin adını söyleyip iki tane türkü söylettirdim. Orada profesyonel kameramız çekim yapıyor. Sandalyenin üzerinde sabitledik. İnşallah şimdi senin için de bir tane söyleyecek abim. Aşık Gül abiden olur.
Kıvırcık Ali'den olur.
Kıvırcık Ali'den olur.
Kıvırcık Ali rahmetlik, Musa Eroğlu, Arif Sağ, Mahsuni Şerif, Güler Duman, Güler Duman.
Musa Eroğlu'ndan olur. Mahsuni Şerif, Güler Duman.
Var da var.
Kaç tane türkü biliyorsun Murat abim?
Repertuvarda mı?
Saymakla bitmez.
Saymakla bitmez. Repertuvarda bitmez.
Bitmez de. Repertuarın çok geniş. Yeter ki
Hemen hemen en aşağı 500 tane ezbere biliyorum.
500 tane ezbere biliyorum.
Kafada ezbere.
Tamam abim. İnşallah senin bu şarkıların patlayacak Murat abi. Eninde sonunda bir yerden bir patlak verecek abim. Mutlaka verecek.
Türküler zaten gereken anlatıyor. Bizi en çok bizden olanlar vurdu diyor.
Doğru. En çok bizden olanlar bizi vurdu.
Bizden olanlar vurdu.
Anlıyorum abim ben seni.
Genç
Ben seni çok iyi anlıyorum Murat abi.
ozanlar güpe gündüz kül oldu diyor. Bir yel esti dumanları savruldu diyor.
Evet.
Bizden çok bizden olanlar vurdu diyor. Bak bak. Evet.
Arif Şanlı, Davut Murat'a selam söyle, beni iyi tanır. Tatlı satardım abisiyle.
Arif Şanlı şu küçük oynadın.
Sesi güzel demişler. Vallahi İzmir'den sizi seyrediyorum.
Evet.
Hadi çabuk ol yazmış abi.
Canlı yayını bir paylaşın arkadaşlar. Kaç kişi paylaştı? Allah aşkına bir söylesin bakayım. Paylaşanlar bir yorum yapsın bakayım. Sizinki kuru kuruya kurban olayım. Başka bir şey yok ya. Vallahi ya ben çok kızıyorum biliyor musun?
Önemli değil yani.
Kubilay
Ben çok kızıyorum abim ya. Adam bir paylaş butonuna basmıyor. Kanala giriyor. Bak bir videoyu 500 bin kişi izlemiş. 100 kişi abone olmamış ya. Bu kadar vefasız izleyici olur mu Murat ya? Ya bir tuşa basacaksın kardeşim.
Olmazsa evet.
Paralı değil, pullu değil. Cebinden bir şey gitmiyor ya.
Evet. Evet yani.
Sen bana de ki şimdi benim için kalk göbek attı atarım kardeşim. Adam bir tuşa basmıyor ya. Basmıyor vallahi ya. İzliyor, YouTube'a giriyor. Senin videonu izliyor.
Evet.
Abone ol butonuna basmıyor.
Elin başını yiyor.
Basmıyor ya.
Elin başını yiyor ya.
Murat abi Kubilay Biçer'in selamı var.
Biliyor musun Kubilay Biçer'i?
Aleyküm selam.
Murat abi ben seni anlıyorum. Ben de senin gibiyim ama çok sabırlı olmalısın. Sinirlerine hakim olmalısın.
Doğru söylüyor.
Kolay değil yalnızlık demiş.
Evet.
Teşekkür ederim, sağ olasın. Kendisine teşekkür ederim ben.
Murat abim sabredeceğim. Bir 6 ay daha sabredeceğin abim.
Saygımı selamımı gönderirim ben de ona.
Çekimlerimiz devam edecek. Anladın mı? 6 ay sabredeceğim. Ondan sonra sana yardım eden olmasa bile senin bu çektiğimiz videolar sana bakar abim. Anladın mı? Sabredeceğin abim, biraz sabret. Ya.
Reis bizim millet 5 senedir destek olsaydı kösnek olana kadar şimdiye kadar neler yapardık ben biliyorum be.
Ya biz dedik ki dünyada 5 milyon Yozgatlı var dedik. Bunun 1 milyonu 100 bini kanala abone olsa aylık 100 aileye gıda yardımı yapacağım.
Yeter ya.
Şu internetten gelen parayı öylece insanlara dağıtacağım. Ama olmuyor. Adam bir tuşa basmıyor ya. Ya. Ondan sonra da adamlar beni eleştiriyorlar.
İşime gelmiyor.
Ya sen Murat'ı çekiyorsun, Hacı Bekir'i çekiyorsun, Fadime'yi çekiyorsun. Kardeşim ben o insanlara yardımcı oluyorum.
Onlar utansın. Sahip çıkmadıkları için.
Ya bugün Sorgunlu Fadime'ye ben 5,5 milyar vermişim.
İş verdiler de ben mi çalışmadım?
İzleyici ha görsün.
İş verdiler de ben mi çalışmadım? Elin Suriyelilerini çalıştırıyorsunuz.
He.
Size küfür ediyorlar ya. Size küfür ediyorlar ya. Daha Ankara'da gazetede yazıyor. 8 yaşında çocuğu taciz ediyor. Suriyeliler etine mi besliyorsunuz ya?
He.
Ben bir müşteriye şurada bir konfeksiyonda çay atamam mı? Buyurun efendim, hoş geldiniz. Ne içersiniz? Buyurun efendim. Konuşmasını da gayet güzel biliyorum. Ama da bir piç takımı var. Onları şey yapıyorlar.
Evet.
Murat'ta ırkçılık yok. Piçlik yok. Ne olacaklar Murat'la değil mi?
Değil mi?
Suriyeliler az daha beslesinler ki az daha küfür etsinler. Ha onların da suçu yok. Onları bu ülkeye koyan da kabahat. Bu ülkeye onları koymayacaklardı. Bu ülkeye koymayacaklardı.
Evet.
Suçu bu.
Ya kabilenin içi dururken dışındakiler olmuyor yani.
Koymayacaklar.
Önce ailenin içi, önce kendi ülkenin garibanlarını düşün yani.
Bak adımız Müslüman. Gavur diye gavuru beğenmiyoruz değil mi? Gavur kendi halkına sahip çıkıyor. Neden? Neden Allah veriyor onlara? Erken kalkıyorlar, birbirlerine sahip çıkıyorlar. Ama bizimkiler birbirinin kuyusunu kazıyor. O ona kumpas kuruyor, o ona kumpas kuruyor. Gidiyor nerede bir gariban var, kendi memleketinde garibanla vuruyor lan. Niye vuruyorsun aynı memleketin çocuğu? Niye eline ne geçti? Niye vuruyorsun ya?
He.
Ne eline ne geçiyor? Karın ne yani? Allah bunu senin yanına bırakır mı? Bırakır mı ya? Şöyle bir düşün ya.
Duran Ceylan abi yazdı.
Özür dilerim yani.
Murat abi buradaki arkadaş da sana yardım edecek iş adamı yazmış.
Tamam abim, ne zaman gelelim? Tarihini söyle de Murat abimi getireyim.
Ya
Sen Murat abime yardımcı ol, şahsın abim.
tek bana da yardım etmeyin, onu demiyorum. Edenden Allah, etmeyenden Allah razı olsun, edenden Allah razı olsun. Bak şunu demek istiyorum.
Kim o iş adamı söylesin de ben Murat abimi getireyim oraya.
Önce kendi halkınıza sahip çıkın.
Evet.
Yine ona sahip çıkın. Ama önce kendi <coughs> garibanınıza, kendi halkınıza sahip çıkın önce ya. Ben de bu toprağa askerlik yaptım 18 ay kardeşim. Ya kendi toprağınıza zaman önce sahip çıkın, ondan sonra sahip çıkın. Çıkmayın demiyorum ki. Kendi garibinizi bırakırsın, elin dağdan gelip bağ'a gelene sahip çıkıyorsunuz.
Suriyelisi de.
La size küfür ediyorlar akşama kadar.
8 yaşında çocuğu taciz ediyor Suriyeli. 8 yaşında.
He.
Gazeteci Ankara'da yalan mı?
Onlara sahip çıkıyorlar. Garibanlara sahip çıkmıyorlar. Kendi Türk'ünün, kendi Müslüman halkının.
Birlik beraberlik olmadık bu ülke gelişmez. Yok abi.
Evet. Kim Duran abi? Yanındaki iş adamı arkadaşın ismi ne? Ben Murat abiyi getireceğim senin yanına Kayseri'ye. O arkadaş da Murat abime yardımcı olsun. Ben Allah rızası için vesile olacağım. Getireceğim abim.
Murat abi seni şeker fabrikasına iş aldıracağım. Oradaki arkadaşlarım var. Birazdan arayacağım seni. Kesin oraya aldıracağım yazmış.
Giren mi şeker fabrikasına?
Girerim.
Girer bak, çalışır. Murat abim çalışır.
Çalışırım.
Murat abim çalışır. Yeter ki iş olsun. Murat abim ne zaman Davut abi benim durumum çok iyi Allah'a şükür.
Organize sahibiymiş.
Organize sahibi mi? Tamam, Allah razı olsun. Murat abimi getireceğim abim. Murat abimi yanınıza getireceğim siz.
Yunus Güvenç evet doğru söylüyor Murat abim yazmış.
Doğru. Murat abi zaten Murat abiyle 2-3 kere çekim yaptım. Daha ağzından hiçbir gereksiz söz çıkmadı. Haksız bir söz çıkmadı. Adam haklı abim yani.
Murat abi boş ver sinirlenme, ne konuşsak boş kimse anlamaz yazmış Duran Ceylan.
Anlamaz ya. Milletin tuzu kuru abim. Nereden anlayacak ya? Keyfi tıkır.
Evet.
Parası var, pulu var.
Evet rahat. Rahat yerinde.
Ya. Para var, huzur var. Ya millette. Ya. Seninle ben de burada kıçımızı yırtak hiç. Vallahi. Ne olacak bizim bu halimiz Murat ya?
Çok şükür.
Millet benimle de dalga geçiyor ha. Arabaya Yozgatlı fenomen yazdırmış diye.
Allah'ımın her günde şükürler olsun.
Demiyor ki ya uzayan kol bizden olsun kardeşim. Olandan zarar gelmez.
Allah sağlık sıhhat versin.
Demiyor ya.
Hiç önemli değil.
Ya.
Kurban olduğum Allah elimden ayağımdan etmesin. Geri yanlı hikaye.
Sen taze çay mı yaptın Murat abim ya?
Kurban olduğum Allah elimizden ayağımızdan eylemesin. Boş ver.
Ya.
Allah sağlık sıhhat versin. Edenden de Allah razı olsun, etmeyenden de Allah razı olsun.
Yok, Duran abim yardım edecek.
Herkesten Allah razı olsun.
Ben seni Kayseri'ye götüreceğim. Duran abinin bir arkadaşı, iş adamı arkadaşı varmış. O da söz verdi. O da yardımcı olacak abim.
Abi benim yüzümü kara çıkarma, seni kesin aldıracağım, olmazsa sorguna gelirim yazmış Duran Ceylan. Murat abi sözünde durun. Duran abi. Çara iş olsun yeter ki Murat abiye.
Seni iş aldıracak Duran abim.
Allah razı olsun.
Şeker fabrikasına iş aldıracak. İş saatinde gideceğin, iş saatinde geleceğin bıraktığın zaman.
Allah izin verirse.
Davut Kutlu yazmış.
İş iştir.
Selamun aleyküm. Davut Murat'ı ben çok iyi tanırım. İş teklifinde bulunmak isterim Ankara'dan.
Ankara'ya gidemez ki. Ankara'da sefil olur abim orada.
Oraya gidemem. Oraya gidemem, duramam dedim.
Mümkün değil. Ankara'da çalışamaz. Murat iyi kötü burada başını sokacak bir yeri var.
Buralarda duramam.
Orada sersefil olur.
Ya olmaz.
Büyük şehir alışkanlığım yok.
Tabii büyük şehir bir kere bura.
Alışkın değilim. Ben Antalya'da benim bacım var. Bir ay durdum kafayı bozacaktım.
Doğru.
Yani alışkanlığım yok.
Yasin Aksu alo Davut yazmış. Yasin Aksu.
Davut öldü yazın Yasin. Yasin'e Davut öldü de.
Ya.